Arkadaşlar Tarlacık köyünden hepinize günaydınlar. Hava dün yağmurluydu. Bugün çok güzel. Kolaylar gelsin. Daha var mı orada yükünüz?
Aldığımız yerde yok da attım.
Daha ineceğiniz mi oraya?
Herhalde pekmez odunu Şaziye. Pekmez pişireceğiz onlarla. Pekmez.
Pekmez mi pişireceğiniz?
Evet.
Yok, arkadan çekeceğim, geçin.
Büyük oğlan da o ne kadar azaldın.
Karadeniz kadınının çilesi.
O çok yük eskiden ne bak.
Böyle ta nereden?
Karadeniz kadınlarının çilesi.
Evet. Pekmez pişirmek için odun. Ta nereden getirdiniz onları? Şu aşağılardan. Dereden, evet. Aynen öyle at Selim abla.
Babamın ormanında, derenin üstünde.
Senin babanın mı, benim babamın mı?
Olsun, senin de dursun benim.
Benim babam, senin baban.
Şu aşağıda da var, onu da alın. Şurada bir yerde vardı, orada ama. Ormanın içinde. Arkadaşlar aşağılardan, rampalardan, bayırlardan odun taşımak Karadeniz kadının işi. Sırtlarında. Evet, orada da var. Bak bunları sırtında getirdiler. Bizim arazimiz engebelli olunca öyle traktörler falan gidip veya arabayla odun alınamıyor. Sırtında getirdiler yük yaparak. Ta nerelerden çıkardılar.
Bu pekmezi pişirmez ki Sermin abla. Bu pekmezi pişirmez ki.
Var orada biraz daha alacağız ya.
Ha, ineceksiniz mi oraya?
Aşağı inmeyeceğiz daha.
Ha ha, şuradan alacaksınız, tamam. İkinci sefere gidiyor bizimkinler. Baltanı kaldır ayağa. <laughs> Baltalar, oraklar. Odun yapmaya. Çünkü pekmez pişecek. Allah'ım, kuşlar hiç susmuyor ama ne kadar güzel. Şurada bir ateş yakmış. Ne var orada?
Yok yok, ağaç arada da o iki balga değil mi?
Ha, yılan var. <laughs> Aa, bak sarı kantaron var burada.
Ha, sarı kantaron var.
Evet, toplayayım onlardan.
Ne olacak onlardan?
Aa. Sarı kantaron. Sermin abla, çekiyorum.
Çek kardeşim.
Senin balta kesmiyor. Aa, sarı kantaron. Bunun sarı kantaronlardan Zehra'lan bahçesinde çok var yaylada.
Ondan çay mı oluyor sadece?
Yok şey, çayda yapanı yapıyordur belki de şey. Bu tepeleri toplanıyor. Onlar bir kavanoza basıyorlar. Üstüne halis zeytinyağı. 2-3 ay mı kalıyor?
Kantaron yağı yapıyor.
He. Kıpkırmızı. Zaten kırmızıdır bu. Dur bakalım. Aa, bu kırmızı değil ama.
Hala kesemedin mi?
Kesmiyor. Kuru ya, Şazi orada.
Aa, kuru kesilmez, evet.
İsviçre kuru.
Kırılıyor.
Derim kırılır.
Kırılır bence.
Aa, baldan küpüsünden vursun da onu.
Ağzı kısmayın da küpüsü mü kıracak onu? Yok yok.
Yapıştırıyor. Dur bakayım.
Arkadaşlar deminki odunları ta şu aşağıdan yukarı çıkardılar.
Sen oran keserin.
Sırtlarında.
Kırılıyorsun. Vuralım ne göre de kırılsın.
Kırdılar mı? Aman kırdılar mı? Kırıldı mı? Bu epey tutar şeyin altında pekmezin.
Haydi bakayım alacak yerde doğruyor. Güzel üstüne alalım.
Arada bir göründünüz ama belli oldu mu bilmem. Fark eder mi?
Aa, filmi yapacak ben Şazi.
Ha, kimisi kabul etmez Fatma ablacığım. Keşke o bizim kapıdaki şeyi alsaydınız. Hızarı. Çok kuru var değil mi? Ama aşağıda çok vardır. Ama kim taşıyacak işte o var. Alabildiğince yeşil. Kadınlarımız çalışıyor.
Kırılmıyor, evet. Evet, yükler gidiyor. Sen onun önüne geçseydin keşke. Fatma abla dur, önüne geçsin.
Alacağım, burada var ya,
Şey yap onlar. Ne diyorlar? Para pahti mi? Neydi?
Para bahti.
Para bahti yap onları. Ay. Uy, ben boş çıkamadım. <laughs> Uy, ben boş çıkamadım Fatma. Çok da sıcak. Evet. Senin tutun var mı senin?
He?
Tut var mı sende?
Var.
He.
İki tane aldım.
Görümcem aradı. Pekmez yapıyoruz. Neredesin? <laughs> Bir de bu taşıma şekli var, değil mi? <laughs> Biz işimize devam edelim arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı, izlemeyi ve yorum yapmayı, beğenilerinizi bekliyorum. Unutmayınız. Şimdiden teşekkürler.